Gelelim mutlu ilişkilerin dokuz altın formülüne. Birinci adımımız sevgi haritaları oluşturmak. Partnerinizi ne kadar tanıyor ve partnerinizin iç dünyasını ne kadar iyi biliyorsunuz? Sevgi haritaları oluşturmak demek partnerinizi iyi bilmek demektir. Partnerinizin korkularını, çekincelerini, onu heyecanlandıran, onun hoşlandığı şeyleri bilmek demek. Bu sizleri yakınlaştırmakla kalmaz, kriz anlarında birbirinizi iyi anlamanıza yardımcı olur. Çünkü bilmek önemsemekle başlar. Partnerinizin çok hoşuna giden bir şeyi onun hiç beklemediği bir anda vermeniz çok küçük bir jest gibi görünse de aranızda çok derin bağlar kurar. Sevgi haritalarınızı daima güncel tutun ve bu yüzden birbirinize sık sık sorular sorun. Seni şu ara en çok heyecanlandıran şey ne? Seni şu ara en çok endişelendiren durum nedir gibi sorularla ona ne kadar değer verdiğinizi gösterin.